Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Alien Isolation çekiyoruz. Evet biliyorum, korkuyorum. Yanımda Miray var. Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Çok mu?
Evet.
Birlikte korkacağız. Umarım siz de korkarsınız diyerek videoyu hemen başlatalım. Evet arkadaşlar.
Ya ben şu an çok korkuyorum.
Çok korkuyor Miray.
Işığı aç. Tamam zaten onun ışığı.
Start.
Aa!
Kapandı, ışık kapandı. Miray dur. Korkma, ben düzelteceğim onu. Dur.
Korkuyorum.
Biz kolay alın. Işık ampulü arası da yes diyelim şuna.
Bir daha sakın böyle bir şey yapmasın. Çığlık atarım.
Korkma korkma. Ben de korkuyorum zaten, korkmasaydım tek başıma çekerdim. <clears throat>
Ay sanki Enderman gelmiş.
Ya hala Minecraft'ta kalmış. Enderman diyor ya.
Evet. Çünkü onu çok seviyorum.
Biz burada Alien'dan korkuyoruz. Kadın orada ne diyor ya?
Kadın değil mi?
İşte kız ne diyeyim? Gel gel Miray.
Gel.
Masada oynama orada. İzle sen de benimle birlikte.
Dibinden izlemeyeceğim.
Vallahi ben dibinden izliyorum.
Bak korkarsam böyle yapacağım.
İzlemek zorundayım. Ya anlamıyor musun? İlk bölümde korkacak bir şey yok. Oyunu bilmiyorum, biliyorum ama ben daha yeni bitirdim. <laughs> Miray yine kork. Şu ampul elle. Ampul elle. Şu Samuels'ı geçeceğim. Bu Samuels. Güvenmeyin buna. Bu kötü Samuels. İleride göreceksiniz niye öyle dediğimi.
Ay.
Neredeyiz biz? Bir şeyin içindeyiz. Bu arada bugün gördüm. Yorumlardan biri arkadaş Alien çektirmiş. Ben bunun üzerine yeni bir video çektim. Yeni aldığım oyunlara dair. Şimdi diyor ki Tomb Raider çek.
Çıplak.
Bu kapsüle girmiş, tabii çıplak olacak.
<laughs> Mal.
Bunu al. İsmimizi öğrenelim. İsmimiz Amanda Ripley'miş. Tamam, bunu öğrendik. Şimdi şu
Ama ben yine de korkuyorum arkadaşlar.
Miray çok korkuyor.
Tüylerim ürperdi.
Kork.
Çıplak mı geziyor adam?
Adam değil bu, kadın.
Kadın mı?
Evet. Burada bir yerde oyunu bitme kaydedeceğiz. Şunlarda.
Kadın neden çıplak geziyor?
Get dressed. Merak etme, şimdi giyindi. Bak. Oldu mu?
Tamam.
Oyunu bir kaydedelim. Daha başındayız, kaydederiz. Ben hep böyle ilerlemeyi düşünüyorum. Kaydede de.
Arkadaşlar.
Bilmiyorum ben demiş miydim ama ben hiç o oyunun kaydettiğine dair bir görsel.
Şurada ne? Şu ne?
Arkadaşlar şimdi biraz korkmaya başladım. Tüylerim şu an yukarı kalkmaya başladı.
Bizler şu an güvenli gemideyiz. Biz nereye?
Adamlar nerede?
Bilmiyorum, gidiyorum işte onlara doğru bir şekilde. Hah, biri burada.
Heh.
Demin bizim yanımıza gelen bu. Ne yapıyorsun sen?
Ah, Ripley.
He ben.
Samuels, did you wake up early?
Ne diyorlar? İngilizce konuşuyor. Söyle.
Ya benim İngilizcem sanki çok iyi. Ben alt yazıyı açmayı zor becerdim.
A well-maintained.
Şöyle yapayım da daha iyi okunsun alt yazı.
I realize that's a very similar model to.
The Nostromo.
Yes, M class. A later pattern.
İyi gözüküyor mudur?
I've worked engineering jobs on ships
Şu an Miray acayip korkuyor. Vay diye elin çıkarsa <laughs> Miray.
Çığlığı
Bitme 4.
diye.
bölümde zaten elin geliyor ve peşimizi bırakmıyor.
Have a seat. I'll go check on her.
Ben oynadım, bitirdim. Sürekli böyle dolaptan dolaba, dolaptan dolaba. Biz koşabiliyoruz.
Çıkacak mı?
Ha?
Çıkacak mı?
Şu an güvenli gemideyiz, rahat ol. Birazdan güvensiz gemiye gideceğiz. O nasıl bir şey? Ne?
Ödüm patladı.
Neyin ödüm patlıyor? Işıklar açılıyor.
Buna ödüm patladı.
Işıklar açılıyor Miray, korkma her şeyden. Şuradan gidelim.
Ha, kadın. Sana kadın.
Taylor, good morning.
Kim bu? Tyler'mış orada. Taylor. Taylor. Taylor! Ne yapıyorsun? Ne yiyorsun sen? Eat.
Cips. Ay çikolata.
Yemek yiyormuş. Yemeğin yemeğini yiyormuş Miray.
Get used to it.
Yemeğin gofreti olmuş. Aa, bizim Rubik küp değil mi? Yoksa Transformers'taki şu küpe benzemiyor mu?
Aa aynen şöyle koyuyor böyle. <laughs> İyi dönüşüyor.
He, ona benziyor. Şu an korkmak için böyle şeyler uyduruyorum. Al işte uzayda bile dergi okuyor. Araba dergileri.
Ma.
Kahve var burada, kafein kahvesi.
Bu ne?
Ne bu, bilgisayar var, boş ver, sonra oynarız. Senin
Ya sus bir ya.
It's okay.
buradan mı geldik biz? Yok.
We'll both get what we want, right?
Ne bu abi? Açılıyor ama yok, kapalı. Niye kilitliyoruz burada? Ne olabilir ki yani, uzay gemisi?
Cam bile mi yok?
Speak to Tyler. E konuştuk.
Ha
Looks like we're up.
Speak.
kadının yanına git.
Speak diyor, speak. Konuş diyor, speak. Şimdi go to bridge for begin. Bir şey anladıysam araba olayım. Şimdi bunu dinleyeceğiz. Biz kaç kişiyiz lan burada?
9000. Kafadan attım. 3 belki ya da 4 ya da 9.
Bu ne lan, yaşlı kadını getiriyorlar buraya.
Aynen. Yaşlı nene sen evde de otursana.
A lot of contracts to refit. She pays for herself.
Aa işte cam koymuşlar sonunda. Kala kala oraya mı koymuş?
Ne izliyorsun lan sen?
All hail Sevastopol.
Kocaman. Ya şu uzaya bakmak bile beni korkutuyor yani. Dünya dışındasınız ve uzaydasınız. Şu gemiye herhangi bir şey olsa ayva yediniz kısacası.
Calibrated. Approach vector locked.
Check comms so I can say hello.
Channel open, Captain. Does everyone have their
Gaza getiriyoruz. Yürü be.
You can watch the approach on the monitors.
Lan herkes ittiriyor, ittirmeyin lan. Ne bu abi, parlıyor. Kollekledik. Ve ekran siyahladı. Aha gidiyor bizim gemiye bak. İşte gemimiz bu Miray. Gideceğimiz gemi bu.
Can we see it?
Bak biz şuyuz bak Miray.
Switch to monitors.
Şimdi çıkacak.
Hangisi?
Şimdi çıkacak bak.
Sevastopol Station.
Şu ortadaki bak, ortadaki kadın.
Damage?
Bak ortadaki kadınız.
Looks like that.
Hatch 74, tight angle.
Çıplaktık biz, donlaydık.
Evet demin giydik ya, görmedin mi?
I think the dry dock bay is
Dolabın içine girdi.
Gördüm.
screwed.
I can't bring the Torrens into that.
Bu yüz yeşil kahverengi oldum.
Biz zaten safız oyunda.
Out of St. Sam, registration number
Saf saf takılıyoruz. Ne görev varsa biz gidiyoruz.
60, calling Sevastopol Traffic Control.
Adamlar orada duruyor, 3 adam.
Passengers on a Johnny Vaughn, we're holding the Nostromo flight recorder unit.
Ben gidiyorum göreve. Ben öyle şeyin yani.
We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
Önce onun içine karakter değişimi olsa çok daha güzel olurdu. Şunu geçelim, ben sevmiyorum ara sahneleri. Miray yine uzağa geçti, oturdu. Korkutan uzaktan izliyor. Gel şuraya korkak.
Şimdi tableti de yüzüme vuruyor.
Gel buraya korkak. Korkunun ecele faydası yok Miray. Korkunun ecele faydası yok.
Ama şimdi şu ejderha gibi dönüşsem sana he yapsam.
Sen ejderhaya dönüşemez.
Dönüşemebiliyorum. Evet, ikide bir burnum kaşınıyor, sinirim bozuldu ya.
Ejderha... Arkadaşlar ejderha de şu Skylanders'taki var ya. Küçük ejderha. O değil.
Jingle bells.
Kameraya lütfen bir şeyler sokma Miray.
Jingle bells, jingle bells.
Miray. Evet, yılbaşı yarın özel bir video yapmayı planlıyorum ama ne yapabilirim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar size yılbaşı ağacı isteyeceğim.
Miray çek şunu Miray.
Gözüküyor mu? Gözükmedi.
Galiba gözükmedi, bilmiyorum, izliyorum.
Ya.
Videoya bir şeyler eklerken bakarım, işte montajlarken falan bakarım.
Aa, streç şarkı buldum.
Site şarkı bulmadın, gördün.
Buldum. Gördüm pardon.
Yani bulman için neyse açıklamayacağım şimdi. Geldik. Ben bu arada ara sahnede ne olduğunu anlatayım size.
İşte.
Çarptık, bir şeye çarptık. Bizim kız uçtu buraya. Ben dedim bir elamet geliyor dedim. Bir elamet geliyor.
Bakma. O ne? Şu an güvenli gemide miyiz?
Hayır, güvensiz gemideyiz. Şu an bizim bulunduğumuz gemi alienli gemi. Al işte hemen gidiyor, şaka yaptım, gel gel. Gel lan, şaka yaptım.
Anne.
Yardım bul diyor. Kolaysa sen bul.
Anne. Annemi istiyorum.
Miray.
Ne?
Gel buraya.
Bakıyor.
Oyunu korku kaydedelim. Şöyle. Heh.
Stres çarkını çevir. Stres çarkını çevir.
Korkudan size şarkı çeviriyor kız ya. Koşalım şöyle.
Tableti yüzüme bak yapacağım. Ay! Anne.
Ya bir şey yok.
Ne oluyor?
<laughs> Miray şu an ekrana öyle bakıyor ki.
Anne.
<coughs>
Annecik babacık.
Vallahi millet beyaz ışığa gider, biz kırmızı ışığa doğru gidiyoruz. Sonumuz ne olacak çok merak ediyorum. Diyeceğim, yalan söylemiş olurum. Çünkü biliyorum sonunda ne olacağını.
Öleceğiz.
Gibi denebilir.
Ben şu an ekrana bile bakmıyorum.
Buranın...
Kulağımızı kapatıyorum.
Ya Miray.
Korktum.
Korkma, düşüyoruz sadece. Her alta korkarsan. Aslında siz arkadaşlar bu videoyu çekmek için Miray'ı nasıl ikna ettiğimi görmeniz lazım. 2 saat uğraştım kızı ikna etmek için.
Çığlık ata ata.
Ben kullanmadan ilerlemek istiyorum.
Teksin neden konuşuyor?
Koş.
Keşke hayır deseydim. Öksürük.
Miray arkada çok pis korkuyor. Ben bir şey yok desem de ne kadar. Dinlediği yok beni.
Nereye gidiyor?
Bir şeyler topluyorum işte.
Şarkı da çalıyor.
He, dans edelim hadi.
Hey hey.
Aa, geminin maketini yapmış işsizler.
Abi sen bana bakma sakın.
Anne.
Haritaları toplayalım. Haritaları Indira Gandhi yaptık. Burada bir şey var mı? Şuna bir basalım. Hop. Buraları gram hatırlamıyorum. Ama biliyor musunuz, ben bu oyunu daha önce 50 kere bu kısmını oynamıştım. Şu oyunu kaydetmeyi bilmiyordum ve sürekli en baştan başlıyordum. Evet, ben de böyle bir safım işte. Ya oyunu böyle böyle kaydediyorum. Sorun şuydu. Oyunun çıkıp girdiğinizde orada işte soruyor. Eski şey mi falan diye. Şunu select yapalım. Gücü activate diyelim. Güç seninle olsun. Dın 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 dın.
Tamam dı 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 dı.
Oyun bir anda çöküyor orada az kalsın. Bizim hala hiçbir şeyimiz yok.
Aha.
Apollo.
Apollo be.
Apollo onu bilmiyor mu?
Bakma, bakma Miray.
Ya bir şey yok.
Sen burayı sil. Silgi değilmiş, lastikmiş.
Bak koşuyorum. Elin olsaydı oraya koşmayı yürüyemezdin. Al işte, tabii geri döneceğiz.
Neden?
Oradan giremiyoruz.
Aman bir de şarkıda var ya.
Müzikler zaten açılmak zorunda, oyun bunu planlamıyor. Çünkü alien geldiğini görmemiz, yani sesi geliyor. Onun için duymamız gerek. Buralar bana bir yerden tanıdık geliyor.
Bakmasaydım.
Bak bak Miray.
I'm right here. Verlaine!
Demin bizim çıktığımız gemi. Bizi görmediler. Korkma bak.
Damn it!
Heh, bir şey buldum. Bak alien ne zaman geleceğini ben sana söylerim. Drink. Atari oyunu buldum Miray. Bak. Atari var. Adamlar uzayda Atari oynuyor Miray. Biraz gül.
Anne.
<coughs> Korkut. Güldürüyor beni ya. Hop.
Çok korkuyorum.
Farkındayım.
Keşke çığlık atsam.
After numerous demands, Marshal Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol.
İlerleyelim.
But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by
Zaten mübarek fare gibiyiz. Her yere sığıyoruz. Böyle bir özelliğimiz var.
Belki buraya bile sığar.
projectiles from an angry crowd. A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal.
Evet, biz sığıyoruz. Şu an gemide deprem mi oluyor? Ne oluyor?
Alien ne yapıyor?
Hı?
This whole damn place is falling apart.
Boş ver. Ne tek başımıza konuşuyor?
Dıp dıp. Dıp dıp. Miray her yerini kapadı şu an. Ekrana odaklanmamak üzere.
La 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 la.
Ya Miray ya. Ben seni oyunu birlikte oynayalım diye çağırıyorum. Sen her yerini kapatıyorsun.
Korkuyor.
Ben öyle oynasam olmaz.
Alien çıkarsa çığlık atabilirim. Ah!
O neydi lan? Adam geçti. Miray korkma korkma. Adam konuşuyordu sadece o kadar. Adam neresinden çıktı buranın anlamış değilim.
Anne.
Buradan geldi.
Bütün gücümle kulağımı kapatıyorum.
Fark ettim.
Anne. Gerçekten çok korkuyorum.
Bir yere geldik. Burayı hatırlıyor gibiyim.
Hayatımdaki en korkunç gün.
Saat de ötüyor bir yandan.
That's gotta be the exit up ahead.
Gülmeme challenge bile bu kadar korkunç değil.
Gülmeme challenge.
Evet.
Korkmama challenge olmasın. Daha challenge'ları karıştırıyor.
Tabii korkunç olmaz çünkü gülüyorsun.
Tıp tıp.
Anne.
Tıp tıp. Tıp tıp diyorum, kız hala korkuyor. Şunu aç. Bizim kolumuzdaki saat niye öyle? İki taraflı. Miray ne yapıyorsun?
Gözümü kapatıyorum.
Al işte.
Bakmak mı zorundayım? Arkadaşlar efsane kötü korkuyorum. Beni görseniz.
Korkak der gidersiniz. Bir şey var mı burada? Ha bak diyeyim sana da. Bu delikler var ya Miray.
Ne?
Bunlardan elin geliyor.
Ne?
Buradan elin geliyor.
Takmıyor bile kız beni. Aa, buraya yan torç gerekiyor.
Leslan teyzelerin yanına gidebilir miyim?
Hayır. E niye bu kadar korkuyorsun?
Korkuyorum.
Alien yok Miray.
Var.
Yok.
Dedin.
Ne?
Yalan söyleme.
Yok ya.
Artık hiçbir şey duyamıyorum. Anne.
Ya ışık patladı.
Bana ne?
Bana ne diyor ya?
Annemin yanına gitmek için.
Ya tamam, videoyu kapatalım burada. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Miray da korktu, ben de korktum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.